Merhaba arkadaşlar. Terraria Rehber serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son N P C rehberleriyle ilgili detaylı rehberler yapıyorduk, hazırlıyorduk. Biraz ara vermiştim rehberlere, yeniden başladık. Rehberlerimiz devam edecek. Şimdi sürekli YouTube kanalımda, Discord'da ve Steam üzerinden gelen hep aynı sorular var. Bununla ilgili bir rehber videosu çekmek istedim. Bu gelen soru e, başlangıç, oyun kurulumu ve zorluk ayarlarıyla ilgili oluyor. Yani şu şekilde sorular geliyor sürekli olarak. Yani çok fazla geliyor arkadaşlar. Yorumlarda vesaire olsun, eski videolarda olsun. Ben expert haritada oynuyorum. Ölünce karakterim hayalete dönüşüyor. Ben karakterimi hardcore açtım. Expert haritada mı oynuyorum? Ben e, öldüğümde normal harita açtım ama öldüğümde bütün itemlerim, bütün paralarım yere düşüyor. E, bu ne anlama geliyor? Benim oyunum mu bozuk? Gibi bu tarzda sürekli sorular geliyor. Yani buradaki sorun e, anladığım kadarıyla karakter kurma ekranı, e, harita kurma ekranı ile ilgili tam bilgiye sahip olmadığı anlamına geliyor bu birçok kişinin. Karakter zorluk ayarlarıyla harita zorluk ayarlarında büyük bir kafa karışıklığının farkına vardım ki çünkü çok fazla bu sorudan geliyor. Bununla ilgili bir kaynak içerik oluşturmak adına bunu anlatalım istedim arkadaşlar. Öncelikle videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, zaten yorum yazıyorsunuz, yorumlaşıyoruz. Ayrıyetten katıl butonundan e, bizleri destekleyebilirsiniz. Katıl butonunu tamamen düzenledim. E, en minimum fiyat iki buçuk T L'den destekleme yapabilirsiniz. Çok küçük bir miktar. Katıl butonundan kanalımıza da destek sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten Steam hesabımdaki profil hesabım herkese açıktır arkadaşlar. Oradan sağ alt köşede rehberler diye bir başlık var. Buradaki rehberlere bastığınızda Terraria olsun ya da farklı oyunlar olsun sürekli güncellediğim yazılı rehberler de var. Steam üzerinden bu rehberlere de ulaşabilirsiniz. Oylayarak daha fazla kişiye ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Şimdi oyuna Terraria oyununa girdiğinizde ilk karşılaşacağınız ekran bu. E, ilk karşılaşacağınız menü bu. Single player, multiplayer, başarımlarınız, texture pack'ler, ayarlar, credits ve exit çıkış. Fazla bir seçenek yok. Tek başınıza oynuyorsanız ki hemen onu söyle, e, bunu söylemeden önce diğer gelen sorulardan bir tanesi Türkçe yama var mı? Oyunun Türkçesi yok mu? Arkadaşlar oyunun Türkçe yaması yok. Türkçe e, dil seçeneği de yok. Türkçe'ye gerek olan bir oyun da değil. E, Wikipedia'sından Türkçe'ye çevirmekte biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama oyunun kendi içinde Türkçe kullanıma gerek yok. Zaten birbirinizle paylaşarak ya da rehberlerde ya da oynarken, itemi kullanırken vesaire nasıl olduğunu anlıyorsunuz. Ee, o yüzden pek fazla Türkçe'ye ihtiyaç olan bir oyun değil. Benim İngilizcem yok ki ben düşünün oynayabiliyorum. Ben İngilizce hakim değilim. Ee, ona rağmen oynayabiliyorsam siz de hala oynarsınız. Türkçe'ye o kadar gerekli bir oyun değil. Şimdi single player'e girdiğinizde ilk karşılaşacağınız ekran karakter oluşturma ekranıdır. Bakın bunlar benim oluşturduğum karakterler. Ee, bu karakterlerle istediğim birinin haritasına ya da kendi haritama girerek oynayabilirim.
Ee, buradan karakter oluşturmak için yeni başlayan bir kişiyseniz New'e bastığınız zaman karakter oluşturma ekranı gelecek arkadaşlar. Bu ekranda karakterinizin cinsiyetini, saçını, gözlerini, ten rengini, tüm elbisesini ve elbisesinin gözlerinin rengini dahi değiştirebilirsiniz. Ayrıca şu bardan yapıyorsunuz bu ince ayrıntıları. Şurada da karakterinize isim veriyorsunuz. Şuradaki ikinci barda. Burada da karakterinize isminizi vererek karakterinizi oluşturmanız gerekiyor. Ama karakteri oluşturmadan önce bakın burada dört tane zorluk seçeneği var. Şimdi bu zorluk seçenekleri oyunun zorluk ayarlarıyla karıştırılıyor. Bu sizin karakterinizin zorluk ayarları arkadaşlar. Bu oyununuzun, açacağınız oyunun zorluk ayarları değil. Bu sizin karakterinizin zorluk ayarları. Yani burada seçeceğiniz şeyler karakterinizi etkiler, haritanızı değil. Normal harita ya da expert harita açmış olmuyorsunuz hardcore açtığınızda. Hardcore açtığınızda expert ya da master'da oynadığınız anlamına gelmiyor. Medium core karakter açtığınızda e, ben işte expert haritada oynuyorum anlamına gelmiyor. Bu sizin karakterinizin e, zorluk ayarı arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Şimdi bu ekrandaki dört seçenek ne anlama geliyor? Onlardan bahsedeceğim. Bu zorlukları e, anladığım kadarıyla birçok kişi bilmiyor ya da karıştırıyor sürekli ve bu sorular geliyor. Şimdi Journey zorluğu arkadaşlar. Journey olarak bir karakter açarsanız karakterinizin üzerinde ekstra ekipman oluyor. İşte çok kısa mesafe uçabileceğiniz bir kanat oluyor. Başlangıç ögeleri oluyor. Ee, bu başlangıç ögeleriyle başlıyorsunuz karakterle ve sadece Journey haritada oynayabiliyorsunuz. Yani bir karakterin zorluk ayarını Journey seçerek kurarsanız kurduğunuz harita normal veya expert ya da master olursa Journey karakterle o haritaya giremezsiniz arkadaşlar. Bunu altını çizerek söylüyorum. Eğer karakterinizi Journey açtıysanız normal, expert ve master mod haritalarında o karakterle oynayamazsınız. Journey karakterle sadece Journey haritada oynayabilirsiniz. Bu haritadan da bahsedeceğim e, videonun ileriki dakikalarında. E, burada bu konunun anlaşıldığını varsayıyorum Journey ile ilgili. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Journey karakter açarsanız arkadaşlar Journey haritada oynayabilirsiniz. Normal, Expert ve Master mod haritalarında Journey karakterle oynayamazsınız. Bunu altını çizerek burada belirtelim. Şimdi gelelim ikinci zorluğa. İkinci zorluk klasik. Karakterinizi klasik zorlukta açarsanız bu normal zorluk ayarı. Yani bir oyuncunun başladığında ilk kullanması gereken zorluk ayarı budur karakterde. Ben mesela medium core ve hardcore karaktere sahip değilim. Hiç açmadım. Çünkü gerek yok. Bir işkence. Klasik zorlukta oynamalısınız oyunu. Klasik olarak açarsanız arkadaşlar bu normal bir zorluk ayarıdır. Klasik ayarında varsayılan karakter modu genellikle en kolay karakter modu olarak kabul ediliyor bu mod. Standart Terraria deneyimidir. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamadan öldüğünüzde doğup tekrar devam edebileceğiniz karakter klasiktir. Ve klasik e, olarak açarsanız karakterinizi normal, expert ve master mod haritalarda oynayabilirsiniz bu karakterle.
Bu karakter öldüğü zaman, örnek veriyorum, karakteriniz öldü. Üzerinizde bir gold var. Ölünce elli silver'ı yere düşüyor. Yere düşüyor. ellisi sizde kalıyor. Yani yarısı, paranızın yarısını yere düşürürsünüz. Yeniden doğduktan sonra giderek o parayı geri alabilirsiniz. Ancak çok oyunculu multiplayer haritalarda oynuyorsanız serverlarda vesaire, diğer oyuncular gelip sizin e, paralarınızı alabilir. Veya Expert ve Master mod haritalarında e, paralarınızı alabilirler e, arkadaşlar. Yani bu klasik modun size yaptığı tek dezavantaj, paranızın yarısı yere düşüyor öldüğünüz zaman. Karakterinizi medium core olarak açarsanız, medium core olan bir karakter orta zorluk bir karakter sayılıyor. Orta zorluğu bile işkence bence, bana göre. Orta zorluk bir karakter açtığınızda öldüğünüzde tüm madeni paralarınız, e, cephane dahil, cephaneniz, tüm e, mermileriniz vesaire ve tüm eşyalarınız üzerinizden düşer. Karakter öldü bir yerde, bir dağından düştünüz, öldünüz. Paran, itemin, cephanen ne varsa üzerinde yere düşer. Doğduğun zaman gidip onları geri alman gerekir. E, bunları yine çok oyunculu haritalarda başka oyuncular toplayabilir. Server haritalarında medium core'un özelliği budur. Yani ben öldüm, işte expert açtım, ya normal harita açtım ama ölüyorum, itemlerim yere düşüyor. Nedendir diyorsunuz ya, işte sebebi bu. Medium core olarak açmışsın karakterini. Öldüğünüz zaman üzerinizdeki her şey düşer, gidip alman gerekir. Hardcore olarak bir karakter açarsanız arkadaşlar, en zor karakter zorluk ayarıdır. Hardcore bir karakter öldüğü zaman oyundaki bütün item vesaire her şey silinir. Yani bir kere ölme hakkın vardır. Öldüğünüz zaman oyun biter. Karakteriniz hayalete dönüşür. E, oyundan çıktığınızda karakter tamamen silinir. O dünyaya yeni bir karakterle girip yeniden oynamanız gerekir. Karakterin tamamen silinmesi anlamına gelir. Hardcore tek can hakkı olan, öldüğünüzde tüm itemler, paralar vesaire hepsinin silinmesi ve karakterinizin tamamen silinmesi anlamına gelir. Çok oyunculu bir haritada oynadığınızda karakteriniz hayalete dönüşür. Etrafta gezebilirsiniz, etkileşime giremezsiniz bir şeyle, nesnelerle ama etrafta gezebiliyorsunuz falan. Tekseniz karakter çıktığınızda silinir. Hardcore'da budur arkadaşlar. Bu karakter zorluk ayarlarıdır. Şimdi bir tane karakteri kurduk. Karakteri kurduğunuz zaman, oluşturduğunuzda buraya karakter gelecek. Bakın Journey, Journey karakterim var. Journey'i seçiyorum. Multimaster'ı seçtiğimde diyor ki Journey karakterine sadece Journey dünyasında oynayabilirsin. Giremezsin diyor. Yani Journey haritasına girebilirim mesela. Ee, bir karakteri oluşturduğunuzda buraya ekrana gelecek. Karakteri seçtiniz. Sizi ikinci bir ekrana at- atacak. Select World diye. Yani dünya oluşturma ekranı arkadaşlar. Şimdi dünya oluşturma ekranına New dediğiniz zaman gelecek sayfa bu. Bu sayfada şurada bakın dünyanıza isim veriyorsunuz. Bu dünyanıza vereceğiniz isim. Burada ismini belirleyebilirsiniz. Burada seed var. Başka haritaların seedlerini alabilirsiniz. İnternetten bulduğunuz seed kodlarını yazabilirsiniz. Arkadaşınızın seed kodunu alıp yazabilirsiniz vesaire. Bu seed koduyla aynı haritada oynayabilirsiniz bu sayede. Yani onun benz-, onun haritasının aynısını kopyala yapıştır gibi oynayabilirsiniz. Seed dediğimiz yer haritaların e, kodları arkadaşlar. Birçok varyasyon oluşturuluyor.
Buradan small, medium, large iki üç tane seçenek var. Haritanızı en küçük ayarda, orta boyutta veya large'da oynayabilirsiniz. Ben genelde large, en büyüğünü seçiyorum ki fazla fazla loot yapabileyim, takılayım diye. Small haritada kötü değil yani. Small haritada bayağı büyük, küçük bir haritada da oynayabilirsiniz. Şimdi haritadaki zorluk ayarı işte burada geliyor. Yani karakter ayarını geçtik artık. Karakterinizin zorluğunu ayarladınız. Haritanın zorluk ayarı işte burası arkadaşlar. Journey bir karakter açtıysanız haritanızı Journey açarsınız ve Journey haritada oynarsınız. Peki Journey harita nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Journey harita arkadaşlar, bu Minecraft, yani çoğumuz Minecraft oynamıştır. Hatta belki de bir hepiniz oynamışsınızdır. Minecraft'ın kreatif modu var hatırlarsanız. Böyle sağ tarafta açılıyor bloklar. Solda mı sağda mı artık. Bütün bloklar sınırsız, istediğiniz kadar alıp malzemeyi kullanabiliyorsunuz etrafa. İşte Journey mod Terraria'nın yarı kreatif modu. Yarı kreatif mod ne demek oluyor? Şu şekilde Journey bir karakter açıyorsunuz. Journey harita en basit haritadır. Çok kolaydır. Ee, girdiğiniz zaman Journey haritaya, örnek veriyorum, bir tane tavşan buldunuz. Tavşanı bulup keşfettiniz. Öğrendiniz tavşanı. Onu kreatif e, blok bölümü var. Orada araştırdığınız zaman sonsuzluk envanterine alıyorsunuz. Yani artık ondan sonsuz çıkartabiliyorsunuz. İşte yüz tane ağaç topladınız. yüz tane ağacı e, sol altta, e, sol, sol üst köşede bir tane kutu var. Kutuya koyuyorsunuz. Araştır diyorsunuz. Araştırdığı zaman artık o sonsuzluk havuzuna geçiyor. Kreatif haritaya geçiyor. Yani kreatif envantere geçiyor. Oradan sonsuz sayıda odun alabiliyorsunuz. Artık odun kesmenize gerek kalmıyor. Yarı kreatif demek bu. Yani oynayarak e, oynadığınız ürünleri toplayıp araştırıp sonsuzluk envanterine atmanız gerekiyor ve sonsuz sayıda artık onu elde edebiliyorsunuz. Bir silah buldunuz. Silahı araştırıp öğreniyorsunuz. Sonsuzluk havuzuna, sonsuzluk envanterine atıyor onu. Artık onu istediğiniz sayıda alıp kullanabiliyorsunuz. İşte kreatif harita bu. Yarı kreatif deniyor buna. Yani e, tam olarak kreatif değil, eşyaları siz kreatif e, hale getiriyorsunuz. Journey harita bu şekilde Journey karakterle oynayabiliyorsunuz. Normal, Master, e, işte Medium Core, Hardcore karakterler Journey'e giremiyor. İkincisi klasik, yani normal Terraria deneyimi. Klasik harita arkadaşlar. E, normal Terraria evreninde bir çarpanlarla, yani yüz canı ise yüz can, elli damage ise elli damage, normal e, zorluk ayarlarında oynadığınız harita klasik harita. Expert dediğimiz harita oyunun iki kat zorlaşmış ayarı. Yani çarpanı iki anlamına geliyor. Yani bir slime'ın canı yüz ise artık iki yüz canla geliyor karşınıza. elli vuruyorsa artık yüz canla vuruyor Expert haritada. Ee, biraz daha yani iki katı zor halde oynuyorsunuz oyunu arkadaşlar. Tabi normal ile expert arasında fark var mı diyecek olursanız, normal haritada çıkan itemler normal, her şey normal. Expert'e geçtiğiniz zaman Expert'te ekstra itemler geliyor. Yani boss kesiyorsunuz, boss'tan çanta düşüyor. Normalde bu kestiğiniz boss'tan düşen itemlerden bir tık fazla, bir tane fazla malzeme düşüyor mesela. Yani ekstradan Expert'te yeni itemler düşüyor arkadaşlar. Elde edebileceğiniz. Expert haritada zorluğu arttırarak oynarsanız. Yani bosslara özel normal boss ganimetleri yanısında uzman modunda da elde edilebilen özel hazineler oluyor Expert'te. Master ise üç kat zorlaştırılmış hali. Yani burada çarpan iki iken burada üç. Yani şuradaki slime'ın yüz canı varsa Master modda üç yüz canı var. Buradaki slime elli vuruyorsa buradaki yüz elli vuruyor. üç kat zorlaşmış oluyor. Master harita en zor harita oluyor arkadaşlar. Diğer haritalarla yine aynı yapay zekaya sahip. Yine aynı şekilde yaratıklar spawnlanıyor, saldırıyor size. Damage puanları, yani her şey üç çarpanla çarpılıyor. Ve burada iki tane elde edebileceği expert'ten item elde ediyorduk ya fazladan. Burada da item elde edebiliyoruz ama kullanışlı itemler değil, şöyle pet elde ediyorsunuz. Arkanızda gezen sevimli bir pet geliyor. Bir de trophy geliyor. Yani heykel, bosslardan kestiğinizde heykeller geliyor. İki tane daha öge bunlardan düşürmeye başlıyorsunuz bosslardan. Master haritada bu. Yani harita zorluk ayarları burada arkadaşlar. Oradaki karakterinize seçtiğiniz medium core, hardcore vesaire expert master modu oynadığınız anlamına gelmiyor. Burada expert master modu seçiyorsunuz. Haritanın zorluk ayarı ayrı, karakterin zorluk ayarı ayrı. Bunu ayrıştırmanız gerekiyor. Son olarak burada random corruption crimson var. Bu da çok karıştırılıyor. Abi ben corruption biyomunda oynuyorum. Mor biyomdayım ama kırmızı biyomu bir türlü bulamadım. E çünkü Corruption'da oynuyorsun. Kırmızı biyomda değil. Crimson'da oynamıyorsun. Ben Crimson biyomunda oynuyorum. Mor biyomu aradım aradım bulamadım diyor adam. Yani yorumda. Çünkü sen Crimson'da oynuyorsun. Corruption'da değil. Burada arkadaşlar dünyalara yayılan iki tane e, veba hastalık var. Bunlardan birinizi seçmenizi istiyor harita kurarken. İster Corruption biyomunda oynuyorsunuz mor biyomda, isterseniz Crimson biyomunda oynuyorsunuz. Bu varsa bu yoktur. Bu varsa bu yoktur. İkisinin denk gelmesi çok nadir denk geliyor. Bazı seedlerde, yani yüzde, yüzde iki, yüzde bir ihtimallerle bazı seedlerde ikisi aynı anda denk gelebiliyor ama çok nadir. O yüzden bu varsa bu yoktur. Bu varsa bu yoktur. Genelde yani ikisinin de itemleri farklı düşüyor. İkisinin de e, biyomların oluşma şekilleri farklı. Ama çıkan itemlerin görünüşleri farklı. Yani bir puan iki puan farklarla aynı şeyler aslında. Burada düşen baltanın damage'i altı ise burada düşenin yedi ise yani bir puan fark vardır. Görünüşü biraz farklıdır. Aslında aynı şey. Ee, bir farkı yok. Sen hangisinde rahat ediyorsan onu oynayabilirsin. O yüzden Crimson seçtiğiniz zaman Corruption aramayın haritanızda. Corruption seçince de Crimson aramayın. Buna e, müdahale edemezsiniz. O seed'inize bağlı. Seed'de denk gelebilir ikisi ama çok nadir. E, denk gelmemesi daha iyi bu arada. Çünkü denk gelirse tam bir kaos oluyor. Random dersiniz de hangisini seçeceğinizi bilmiyorsunuz. Random diyorsunuz. Hangisi gelirse oluyor arkadaşlar. E, harita zorluk ayarları bu şekilde yapılıyor oyunla ilgili. Yani söyleyebileceğim başka bir şey yok. Bununla ilgili aydınlanmışsınızdır umarım. Bilmeyen arkadaşlar, anlamayan arkadaşlar. E, haritanızı oluşturduktan sonra yine geri geliyorum, onu da göstereyim. Burada haritanız oluşuyor. Şurada yazıyor işte haritanız bu şekilde ismiyle birlikte burada çıkıyor. Ve üzerine tıklıyorsunuz, haritanız kuruluyor. Tabii benim kadar kısa girmezsiniz, bu kurulmuş hali. Ve haritanıza bu şekilde girmiş oluyorsunuz. Ondan sonra oyuna başlıyorsunuz ve oynanış tarafına geçiyorsunuz oyunun. Bakın ben yeni bir harita açmışım. Burada evler yapmışım N P C'lere tek tek.
Ev inşa etmişim mesela karakterle. Bu şekilde haritanıza başlayabiliyorsunuz. Bunu çözdüğümüzü sayıyorum. Ee, karakter zorluk ayarları ve harita zorluk ayarlarının arasındaki farkları anladığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Diğer bölümde oyuna başladığınızdaki şu arayüz ekranlarından bahsedeceğim. E, arayüz ekranını anlatacağım size. E, çünkü onunla ilgili kısa kısa yol tuşları, e, hangi e, yer ne işe yarıyor, işte görüntü, görseller nasıl açılıyor, kapatılıyor. Bunlarla ilgili de çok soru geliyor. O soruları onları da öğretebilmek adına arayüz ayarlarıyla ilgili de bir rehberimiz olacak bundan sonraki video. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.